Ankara'nın yükselen değeri Tulumtaş'ta Rast Grup güvencesiyle yeni bir yaşam kuruluyor. Kaliteli yaşam sunan mimarisiyle evinizde aradığınız konfor sizinle. Kaçırılmayacak fırsatlarla Ferce Tulumtaş sizi bekliyor.
İyi akşamlar. Teknik direktörümüz Ünal Karaman maçı değerlendirecek. Ardından sorularınız varsa onları alırız. Buyurun hocam.
İyi akşamlar diliyorum. Öncelikle maçın ilk yarısı iki takım açısından da oldukça kısır bir müsabaka oldu. Daha çok rakip ceza sahası içerisinde bulunmaktan ziyade orta sahada dönen bir oyundu. Ve bir penaltı pozisyonu, çalınan bir düdük ve o golle içeriye mağlup girdik ama ikinci yarı futbol doğrularını yapan ama savunmada, orta sahada ve hücumda her türlü varyasyonu deneyen bir Göztepe takımı vardı. Bu mücadelenin, bu direncin karşılığında son dakikada olmuş olsa attığımız bir gol var. Alınan bir puan oyuncularımın mücadelesinin karşılığıydı. Golden sonra da yine ben çok fazla kıyıp da bir şey diyemiyorum. Çünkü ben insanımızı çok değerli görüyorum. Tıpkı tribünlerde maçı izlemeye gelen taraftarlarımızın saha içerisindeki mücadele eden, futbolun içerisindeki bütün paydaşların olduğu gibi gelen taraftarların özellikle benim oyuncularım çok centilmen oyuncudur. Benim oyuncularım çok dürüst ve futbol doğruları içerisinde kalan oyunculardır. Lütfen ağızlarından çıkanlarını biraz daha dikkatli seçsinler çünkü bunlar bu memleketin çocukları. İlerleyen dönemlerde milli takım formaları giyecekler, daha fazla giyecekler ki giydiler de. Hasreten rica ediyorum. Sadece burası için değil, bütün tribünler için, bütün insanımız için bu geçerli. Tabii attığımız golden sonra yine epeyce tartışılacak bir pozisyon var. Ben şimdi o konuya girmeyeceğim. Çünkü dedim ya, ben kıyamıyorum. Yani keşkeleri biraz daha fazla söylüyorum ama eminim ki futbol yorumcuları pozisyonu daha net bir şekilde değerlendirecektir. Evet, biten sonuca göre baktığınız anda maçın 90. dakikasından sonra bulunan bir golle alınan bir puan, evet sevindirici olunabilir ama 3 puan da olabilirdi bizim hanemize yazan.
Her şeye rağmen oyuncularımın ilk 90 dakika oynadıkları müsabaka olmasına rağmen teslim olmadan bu derece istekli, gayretli olmaları ve o gururu, o armayı şerefiyle taşımaları beni mutlu etti. Oyuncularıma ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Sorusu olan var mı? Çok teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Otomobilinizin birçok ihtiyacı olduğunu iyi biliyoruz. İhtiyacınız olabilecek tüm oto hizmetlerine çok daha kolay ve konforlu şekilde ulaşabilmeniz için dijital bir çözümümüz var. Otokonfor uygulamasıyla tüm oto hizmetleri artık her an elinizin altında. Bakım onarım, lastik değişimi veya yolda kaldığınızda size en yakın çekiciyi çağırmak artık hiç sorun değil. Periyodik takip edilmesi gereken araç muayenesi, motorlu taşıtlar vergisi, egzoz pulu gibi işlemleri ise siz unutsanız bile Otokonfor size hatırlatır. İster kendi otomobiliniz veya ailenizin otomobilleri, isterseniz şirketinizin araçları için olsun, araç alımında satış sonrası hizmetlere ve hatta otomobilinizin ikinci el satışına kadar ihtiyacınız olabilecek tüm hizmetlere Otokonfor güvencesiyle kolayca ulaşabilirsiniz. Otokonfor uygulamasını ücretsiz olarak indirin, hemen kullanmaya başlayın. Otokonfor. Siz keyfini sürün.
Saat 12.30 oldu ya. Nasıl diyeyim, hala bak ya. Biraz daha sabretsek bir de ayrılacağız.
Evet hocam. İyi akşamlar arkadaşlar. Hocamız 90 dakikanın değerlendirmesini yaptı. Daha sonra sorular varsa alabiliriz. Buyurun hocam.
İyi akşamlar. Çok erken kartlarla, özellikle kenar oyunda etkili olan Göztepe karşısında kenarları da kapatmak adına yaptığımız erken değişiklikler oyunda istediğimiz, beklediğimiz etkiyi göstermedi. Bugün daha etkili, özellikle Göztepe'nin oynamak istediği oyuna karşılık daha etkili oynayabilirdik. Ve son dakikadaki gelen golle berabere kaldık. Oyunun kart kısmında çok basit görülen iki kart bizi oldukça oyundan düşürdü. Yeni oyuncular, onların Türkiye Ligi'ni tanıması ve buradan oynanan oyunu bilmeleri açısından da bu erken değişiklik maalesef bizim istediğimiz oyunda karşılık vermedi. Oyunun başındayız. 5 yeni oyuncuyla başladık. Daha yüksek tempoda, daha disiplinli, daha ne yaptığını bilen bir takımız aslında. Bugün bu dağınıklık son dakikada neredeyse maçı kaybettiriyordu. Daha iyi bir takım olacağımızı düşünüyorum. Oyuncuların performansının çok daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Önümüzdeki haftalar bunu ortaya koyacağımız günler gelecektir.
Var mı soru arkadaşlar?
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
2 gün sürdü maç hocam. Dün başladık bugün.